Merhaba çocuklar, kelimenin ardına hoş geldiniz. Bugünkü kelimemiz deyim. Türkçenin çok şey borçlu olduğu bir şairimiz var, Yunus Emre. O bir şiirinde der ki, Derviş Yunus sana söyleme derler, ya ben öleyim mi söylemeyince. Ben bu şiiri hemen her gün kim bilir kaç defa aklımdan geçiriyorum. Çünkü bir bahçeye çıkıyorum, tek bir çiçek alıyorum elime, bakıyorum, izliyorum. O kadar hayret verici ki o bir çiçeğin hali, rengi, yaprakları, dokusu, o muntazam işlenmiş hali ve insan hayrete düşüyor. Ve bu hayranlığını, bu hayret edişini dile getiriyor, bir şey söylemek istiyor. İşte atalarımız da böyle yaşamışlar, bakmışlar ve söylemişler demeden duramamışlar. İşte dedikleri şeye de kalıplaşmış olanlara da deyim demişiz. Peki nereden çıkmış deyimler? Hayattan. İnsanın ilk karşılaştığı şey tabiat, doğa. Ona bakıyor ve kendi haliyle doğayı eşleştiriyor. Kendi duygularıyla, kendi duruşuyla, kendi haliyle doğanın halini eşleştiriyor. Ve böylece pek çok deyimi hayata kazandırıyor. Mesela yaprağın titreyişini görüyor. Rüzgarda o titreme halini görüyor ve kendi korkusuyla onu eşleştiriyor. Buradan yaprak gibi titremek deyimini kazanıyoruz. Bunu elde ediyoruz. Ten rengini bir çiçeğe benzetiyor ve teninin o solma halini çiçeğin solmasıyla eşleştiriyor. Ve diyor ki rengi sararıp soldu diyor. Bakıyor sonra bir rüzgarın esmediğini görüyor ve yaprakların hiç kımıldamadığını görüyor. İşte o sakinlik için diyor ki yaprak kımıldamıyor deyimini kullanıyoruz biz bugün. Oradan geliyor. Sonra bakıyor bir salatalık kopartıyor mesela. Tazecik bir salatalık ve o salatalığın ucunda bir çiçek duruyor. Tam burnunda, tam ucunda bir çiçek duruyor. O zaman diyor ki tazeliği, yeniliği ifade etmek için çiçeği burnunda deyimini kullanıyor. Kuşlara bakıyor sonra bir daldan kalkıyor başka bir dala konuyor. O daldan kalkıyor başka bir dala konuyor. Ve buradan daldan dala konmak deyimini buluyor. Aynen bugün bizim konuşurken yaptığımız gibi bir konudan başka bir konuya konmamız gibi.
Hayatı, tabiatı, doğayı, insanları, onların yaşayışlarını, hallerini, kültürümüzü ne kadar inceler, ne kadar bakar, ne kadar görürsek eğer ve bunun üzerinde düşünürsek o kadar fazla deyimle karşılaşıyoruz ve o kadar fazla deyimi anlamlandırıyoruz. Anlayınca kullanıyoruz. Kullanınca kaybolmuyor ve dil tam olarak böyle yaşıyor. Başka bir kelimede buluşmak üzere çocuklar. O zamana kadar kendinize, dilimize, kelimelerimize, Türkçemize iyi bakın. Sevgiyle kalın.